Nasıl oldum?
Güzel.
Açık mı?
Biraz.
Düğün ama kaldırır.
Makyajla ne kadar değiştin?
Evet, galiba biraz abarttım ama olsun. Şimdi en yakın arkadaşımın düğünü. Herkes gibi gitmeyeyim ben de.
Arkadaşın mı, akraban mı? Teyzemin torunu demiştin de.
Ha, evet, en yakın arkadaşım olur aynı zamanda. Tamam, iniyorum. Kardeşim aşağıda bekliyormuş. Bak dolapta yemek var. Çekinme, tamam mı? Kendi evin gibi ye. Aç kalma sakın.
Tamam.
Ben geç gelirim. Merak etme beni. Sen kapıyı kilitleyip yatarsın.